Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. H D P'nin de desteklediği Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayımladığı harita Azerbaycan'da büyük tepki gördü. Kılıçdaroğlu'nun altı Mayıs gecesi yaptığı konuşmada açıkladığı haritaya Azerbaycan Milli Meclisi üyesi ve Batı Azerbaycan Topluluğu Başkan Yardımcısı Hikmet Babaoğlu sert tepki gösterdi. İran üzerinden Çin'e çıkan hat Türkiye dünyasını birleştirmez, tam tersine parçalar diyen Babaoğlu, çünkü bizi birleştirecek yegane Türk koridoru Zengezur'dan geçerek kardeş cumhuriyetlere uzanan hattır. Onun projesiyle Rusya, İran ve en fazla da Ermenistan kazanır, Türkler kaybeder ifadelerini kullandı. Azerbaycan Milli Meclis Üyesi ve Batı Azerbaycan Topluluğu Başkan Yardımcısı Hikmet Babaoğlu, Kılıçdaroğlu'nun haritası Türkleri birleştirme değil, parçalama iradesinin göstergesidir. C H P Genel Başkanı Azerbaycan'ı cezalandırırken Ermenileri ödüllendirdi dedi. Türkiye Gazetesi'ne konuşan Azerbaycan siyasetinin önemli isimlerinden Hikmet Babaoğlu, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesabından hayatımın en büyük projesi diyerek paylaştığı Türk Yolu projesiyle Azerbaycan Türklerini derinden yaraladığını söyledi. Babaoğlu, İran üzerinden Çin'e çıkan hat, Türk dünyasını birleştirmez, tam tersine parçalar. Çünkü bizi birleştirecek yegane Türk koridoru Zengezur'dan geçerek kardeş cumhuriyetlere uzanan hattır. Kemal Kılıçdaroğlu emperyalizmin Türkleri bölme planını bir kez daha yinelemiş oldu. Onun projesiyle Rusya, İran ve en fazla da Ermenistan kazanır, Türkler kaybeder diye konuştu. C H P H D P yakınlaşmasını hatırlatan Azerbaycan Milletvekili Babaoğlu, demek ki o görüşmeler P K K elebaşı Abdullah Öcalan dahil terör örgütü üyelerini salıverme, özerklik, federasyon vaatleri gibi Türkiye'yi bölecek pazarlıklardan ibaret değilmiş. Türk dünyasını bölme amaçlarını da o konuşma ve elinde salladığı haritayla görmüş olduk ifadelerini kullandı. Kardeş Türkiye ile birlikte Ermeni işgalcilerden döktükleri kanın hesabını sorduk. Onları yenilgiye uğrattık ve esir coğrafyayı özgürleştirdik. Bu son harita bizi şayet Kılıçdaroğlu iktidara gelirse Şuşa Beyannamesi ve Karabağ'ı yeniden tartışma konusu yapar mı noktasında endişeye sevk etti. Çünkü Kemal Bey'in bazı güç odaklarına verdiği sözler olduğunu biliyoruz. Önceki gece emperyalizmin çizdiği rotayı açık etmese de bu tereddütlerimizi haklı çıkardı. C H P Karabağ Savaşı'nda H D P'den farklı bir yerde durmadı. Azerbaycan'ı suçlayan C H P'lilerin sözlerini unutmadık. Bu noktada zaten Ermenileri destekleyen tarihi bir tutum değişmedi. Ancak Yüce Türk milletinin on dört Mayıs'ta tüm harici tezgahları bozacağına inanıyoruz. Türkiye'deki kardeşlerimiz bu seçimin sadece Türkiye'nin kaderinin tayin olmadığını lütfen görsün, anlasın diye konuştu.